Tamam.
Başladı mı?
Evet, başladı.
Evet kardeşlerim, şimdi şurada karşıda liseliler var. Onları trolleyeceğiz arkadaşlarla birlikte. Bakalım 2K'lılar ya da daha yüksek K'lılar bunları.
<laughs>
Daha yüksek K. Şimdi olay yerine intikal ediyoruz.
Hadi bakalım beyler.
Kapat lan flaşını.
Lan oğlum daha saçmalama, buna çıkarsın.
Selamünaleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyiyiz kardeşim, biz Bilgi Üniversitesi'nden geliyoruz da liseli kardeşlerimize ufak bir sorumuz olacak. Vaktiniz var mı?
Var abi. Ben Ses kaydı açayım.
Kardeşim. Arkadaş röportaj için ses kaydını atsın.
Ses kaydını.
Tamam.
Hepimizi alıyor mu?
Alıyor alıyor.
Şöyle bir araya gelin mi kardeşler rica etsem. AOG tarihi hakkında bilgiye sahip misiniz? Liselerde şu anda görülen en önemli derslerden biri tarih dersi. AOG. AOG yapılanması, ordusu hakkında bilgiye sahip olan var mı? Biliyor musun kanka?
Ben şimdi yani bir ara babam anlatmıştı falan ama Savaş grubu falan demişti.
Oğlum nasıl Ha. Evet, ne kardeşim, ne anladın?
Öyle bir şeyler bahsetmişler.
Ne tür savaş, ne tür bir grup?
Savaş grubu kurmuş başkalarına karşı. Bunlar işte savaşıyormuş onlara. Bilmiyorum. Öyle saçma sapan.
Kardeşim grup bu savaş grubu ama kimlere karşı? Bizanslara karşı mı? Rumlara karşı mı? Ermenilere karşı mı?
Sanırsam Bizanslara karşıydı.
Kim kurdu peki bu grubu?
Fatih Sultan Mehmet galiba.